Ne zaman bu?
Ben mesaj atmışım.
Ne zaman? Sen bir konuşma kesinlikle.
Gamze.
Bana şimdi Facebook üzerinden hayır vereceğim çünkü kendisini konuştum ben.
İsim vermeyelim. O isim vermeyelim.
Kendisi biliyor.
Sahte hesaplar ya.
Hilal Şimşek bana mesaj attı.
Kim?
Facebook üzerinden. Hilal Şimşek.
Hı.
Ve bana yazdı ki, canım sana önemli bir şey söylemem gerekiyor yazdı.
İlay mı?
Ha.
Hı.
Özlem yazdı. Ben de efendim yazdım. Canım sana bir haber vermem lazım yazdı. Söyle tabii yazdım. Ama aramızda kalsın yazdı. Mehmet var ya dedi. Ben de tamam dedim.
Aramızda kalıyor şu an.
Hala seni unutamamış.
Hı.
<laughs> Allah'ım ya. Gülüyor.
Ben dedim ki öyle bir şey yok.
Hı.
Seni kıskandırmak için de yarın birisi aklında var
Tamam.
Bunlar planlanmış
diyecekmiş.
Bugün için yani.
gelmiş.
Evet. Ben
Bunlar
Evet, aynen öyle
uydurmuyorum yani.
planlanmış gelmiş.
yazmış. Yani şu an kıskandırmak
Kesinlikle öyle bir şey yok.
Ben de dedim
Ya hayır
için Gamze'ye talip.
biliyorum tatlım o bitirdiğini.
can, hayır ya.
Heh.
Ya bir sürü şeyler yani.
Dur dur.
Hayır.
Evet.
Şimdi Mehmet buradan.
Sen onu Halil'le yaptın, Halil'le.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika dur.
Sen onu Halil'le yaptın.
Ben kimseyle bir şeyle yapmadım tamam mı?
Mehmet bir dur konuşsun Özlem. Heh.
Ben kimseyle hiçbir şey yapmadım. Ben hastaneye gidiyordum, apar topar buraya getirildim.
Gidiyorsun ancak.
Evet.
Apar topar getirildim yani. Ki yani böyle bir konu olduğunu bilseydim ben buraya yemin ederim ayak basmazdım.
Evet basmazdın çünkü hala sen seviyorsun, ben değil.
Şu an çok rezillik bir durum. Sen var ya Gamzeciğim, sana
Sen.
Sen bu ama bir şey sen bu konuyla
gerçekten üzülüyorum.
Ha.
ilgili getirilmedin.
Bana neden üzülüyorsun
Gamze'ye
Bilmiyorum hangi konu
ki?
üzülme.
için
Hayır hayır.
Bak.
getirildiğimi ama saçım başım yapılmamış, ben buraya perişan halde çıktım senin yüzünden.
Yok yok.
Tamam mı?
Niye benim yüzümden ya?
Senin yüzünden tabii.
Bak sen,
Bırak şu oyunlarını, bırak.
Hayır hayır Mehmet'le ilgisi yok senin burada olmanın.
bak sen, sen Güler'i üzdün ama bak Gamze'yi sana üzdürmem.
Özlem. Bir şey söyleyeceğim Özlem.
Gamze'yi sana üzdürmem.
Gamze kendi senin bir şey sana bir şey söyleyeyim mi?
Gamze'yi sana yem etmem.
Kes sesini. Sen konuşma Gamze seni bırakacak zaten, sen merak
Gamze'yi sana yem etmem. Ha.
Özlem.
etme.
Gamze biliyor zaten.
Canım sen bana neden üzülüyorsun ki?
Peki.
Onu anlamadım ben.
Bir Hanife bekle.
Ben çok iyi tanıdığım için seni de üzecek. Sen de bir bayansın sonuçta.
Yo ben sana sinirlenmiyorum, tepki vermiyorum. Niye üzülüyorsun diyorum.
Yo yo. Hayır bak, birileri bana sürekli sosyal medyadan herkes bana yazıyor.
Seninle de ilgili bana yazdılar.
Mehmet'le iyi ki bitmiş. Mehmet'le iyi ki bitmiş.
Tamam.
Mehmet şöyle, Mehmet böyle. Herkes yazıyor.
Tamam.
Seda ablacığım, aynı şekilde Özlem'le de ilgili bana yazdılar.
Ben mesajı uydurmuyorum. Bak burada telefonda. Dedi ki dün dedi mesela locada otururken benim aklımda dün de dedi locada otururken benim aklımda bir isim var dedi.
Bana yazdılar.
Hı hı.
Evet.
Orada bakıyor locadan böyle beni arıyor gözleri.
Seni mi arıyorum ben?
Böyle suratım kızardı mı?
Ben mi seni arıyorum?
Ben seni kıskanmıyorum tamam mı?
Sen kıskanmıyor musun?
Halil'i ben isteyerek Halil'le ben isteyerek yola girdim tamam mı?
İsteyerek mi yemeğe gittin? Ha, tabii tabii. Tabii tabii tabii. Tabii tabii.
Ben seni neyini kıskandıracağım be?
Niye o zaman şimdi böylesin?
Neyini?
Niye böylesin?
Neyim var benim?
Niye böylesin?
Benim hiçbir şeyim yok. Tamam mı?
Niye bunlara gerek duydun?
Neye gerek duydum?
Niye bunlara gerek duyuyorsun?
Sen oyun yapıyorsun, o kızı kandırma.
Sen var ya, sen bana deli gibi hala aşık olduğun için bunları yapıyorsun.
Ha, ya yürü git, ben senin neyini aşayım be?
Bırak git. Evet bırak git.
Evet Hanife, Mehmet dur. Heh.
Söylüyor. Mehmet hala Özlem'in annesini arıyor.
Hiç de doğru söylemiyor.
Ya beni
Ben mi arıyorum?
Annesiyle konuşuyor.
kıskandırmak için ben sana bir şey söyleyeyim.
Ben mi arıyorum?
Beni
Bırak ya.
Konuşmuyor musunuz?
kıskandırmak için o kızı kullanma.
Kendine söylemedim bugün.
Bırak ya.
Bugün kendine söylemedim
Yazık yazık.
Ben sadece ilk konuşmamızda seni söyledim.
mi? Kendine söyledim bugün.
İlk konuşmamızda söyledim.
Hayır hayır, kendine söyledim bugün.
Ya
Niye arıyorsun hala?
Ne dedi?
bozamayacaksınız.
Niye arıyorsun hala?
Bozamayacaksınız.
Bir dakika dur.
Senin kimsenin bozmasına gerek yok. Gamze seni kendi bırakacak, kendi.
Bozamayacaksın. Tamam mı?
Senin nasıl bir
He.
Bozmamıza gerek yok ki.
insan olduğunu
O yüzden bıraktı değil mi?
Hiç anlaşılmadı.
Hayır, beni bırakmadı. Kimse kimseyi bırakmadı,
Bir durun.
Tek tek.
Tamam, mikrofonları al, tek tek
tamam mı?
Tek tek konuşun arkadaşlar.
söylediklerimi vereceksin. Hanife'ye ver şimdi, Hanife. Söyle bakayım, bu şeye gitti, boşa gitti. Ne dedin? Sen Özlem'e aşıksın, annesini arıyorsun mu dedin hala?
Özlem'in. Evet.
Hayır.
Evet.
Bir dakika dur, hala mı arıyor?
Evet arıyor. Bugün kendisi söyledi.
Hayır. Hayır.
Mehmet Özlem'in annesini arıyor hala.
Bugün annesiyle konuştum
Hayır.
Kim söyledi yavrum?
dedi. Mehmet dedi.
Hanife de mi yalan söylüyor şimdi?
Hayır ben yalan söylemem.
Seda ablacığım bir kere konuştuk ya, onu söyledim ya. Bir kere konuştuk, orada onu bahsettim ya. Kendi yanlış anlamış. Biz burada bir kere konuştuk ya.
Hayır canım. Hayır canım. Ha, bak bak nasıl atıyor.
O atmıyorum, atmıyorum, atmıyorum.
Bugün kendin söyledin bana orada. Kendin geldin yanıma. Ben mi çağırdım seni?
Atmıyorum ya.
Bir de bana yalancı muamelesi yapıyor.
Ben sadece ilk seferinde söyledim.
Sen var ya gördüğün insansın. Ne yaptığını bilmiyorsun.
Uzanmayacaksınız. Siz çok dengelisiniz. Siz çok dengelisiniz.
Hı.
Sakin, hakaret etmeyin. Sakin, tek tek.
Siz çok dengelisiniz canım.
Güzel güzel konuşun.
Şimdi
Ben bir gün sonra biriyle yemeğe çıkmak seviyorum deyince dengeli, benimki dengesiz değil mi?
peki.
Ben sabit fikirliyim.
Bırakın Allah aşkına ya.
Sana ne ya benim yemeğimden? Sana ne?
Peki bir...
Sana ne benim görüşmemden?
Sana ne? Ben senin görüşmeye karışmıyorum, tamam mı?
Yorum yapma. Allah yakın benden uzak ol ya. Allah aşkına
Tamam,
Tabii canım tabii.
ya.
Asıl sen benden uzak dur.
bekleyin Mehmet dur.
Allah aşkına.
Özlem ver mikrofonu.
Düş yakamdan.
Hakan bir şey söyleyecek. Söyle çocuğum.
Neslihan abla doğru söylüyor.
Kim?
Yani Hanife abla doğru söylüyor.
Hanife.
Ha.
Ha.
Evet, Mehmet annesini aradığını söyledi Özlem'in. Ben de yanımda kulağımla duydum.
Evet söyledim o günkü.
Bugün aramış hatta dün aramış.
Hayır hayır, sen de yanlış anladın. Bugün değil ya.
Dün aradığını söyledi bana.
Bugün değil. Bugün değil ya.
Yani ben de kulakla duydum. Kulakla misafir oldum. Yani duydum söylediğini.
O gün konuştuk dedim ben. O gün.
Yani
Düne çevirmeyin.
Ha. Peki.
inkar ediyor şu an söylemediğini.
Düne çevirmeyin.
Evet Emrah.
Şimdi Mehmet, bana iyi bak.
Heh.
Özlem konusuyla ilgili bana iyi bakıyor mu?
Bakıyorum evet. Görüyorum. Niye bakayım ki sana?
Bakıyorsun değil mi bana?
Niye bakayım sana?
Ha?
Biz anlamıyoruz sizin bakışmanızdan yalnız.
Sana niye bakayım?
Ne demek istiyorsunuz bakışarak?
Ne demek istiyorsun?
Ne demek istedin?
Şimdi yok ben haklı çıktım demiyorum da ben şimdi bir şey diyeceğim. Dediğim zaman da kötü oluyorum.
Herkes dedi, sen de de.
Ben ne diyeyim o zaman?
Yo söyle aynen.
Sen de de.
Biz bir gün Mehmet'le buluştuk kafede. Tabii Özlem olayı kapanmıştı. Oturuyorduk. Mehmet ağlamaya başladı.
Ne? Emrah getirme beni yanına. Emrah! Bak Sefer abiyi ararım. Sefer abiyi ararım, beni yanına getirme.
Bir dakika Mehmet.
Beni yanına getirme Emrah.
Ben yalan mı söylüyorum?
Olabilir
Bak.
Güzel konuşun, güzel.
Mehmet, öyle şeyler.
Hayır.
Olabilir.
Seda ablacığım, yemin ediyorum sana.
Seda ablacığım şaka anlamında beni yanına getirme diyorum.
Olabilir.
Hayır dur, evet.
Seda ablacığım.
Beni yanına getirme.
Ha.
Seda ablacığım yemin ediyorum. Ama bana yalancı diyorlar.
Ne yap?
Ne dedi?
Bak.
Özlem için mi ağladı?
Ya ağlıyordu. Niye ağlıyorsun dedim.
Bak 5'e çeyrek kala çıkıyoruz Emrah.
Ağlıyordu. Mehmet dedim hayırdır.
<laughs> 5'e çeyrek kala çıkıyoruz.
Mehmet dur.
Dur.
Sus bir Mehmet.
Velveleyi verme. He.
Mehmet ağlıyordu. Mehmet dedim hayırdır. Çay içiyordu. Gözleri doldu bir anda. Ne oldu niye ağlıyorsun dedim. Ben onu dedi unutamıyorum dedi.
Ben sana yapacağımı bilirim Emrah. Ben sana yapacağımı bilirim Emrah. Emrah ben sana yapacağımı bilirim. Sen de mi?
Evet. Evet Yusuf.
Sen de mi?
Aa.
Bekleyin.
Sen de mi?
Bu ne zaman, eskiden mi oluyor Emrah, yeni mi oluyor bu olay? Yani
Ya, yalan söylüyor.
Bir hafta.
Bir 6 gün falan oluyor ya. 6 gün, 7 gün falan.
Az kendin bile hatırlamıyorsun Allah aşkına, bu kadar yapma Emrah. Kendin bile hatırlamıyorsun.
Evet Yusuf.
Yapma.
Ben şunu söylemek istiyorum Mehmet kardeşime, Gamze'ye de. Mehmet, şimdi arkadaşlarımız geçmişlerine karıştırıyorlar Mehmet'i.
Evet.
Ben şunu söyleyeyim. Mehmet bir hafta öncesinden geldi bana. Yusuf abi dedi. Gamze'yle biz bir fotoğraf çekinmiştik. İnternete kendisi paylaşmış. Yusuf abi dedi, o paylaştığınız fotoğrafta kişiye de talip olacağım dedi. Ve ısrarca gerçekten kaç sefer söyledi. Ve Gamze'nin yanına gittim. Biraz nabız yokladım. Kendisini bozmama amacıyla.
Ha.
Gamze dedi ki, Yusuf abi dedi, şu an dedi bilmiyorum ne yapacağımı dedi ama dedi karar anı talip olduğunda da ben bunu konuşurum dedi. Mehmet'in biraz burada fonksiyonları doğru ama biraz karışığa getirtiyorsunuz. Yanlış anlamayın şimdi bana de cephe alabilirsiniz de.
Yusuf abi dün de söyledim değil mi sana talip olacağımı?
Dün zaten herkese söyledim de ama bir hafta öncesinden bahsediyorum ben.
Evet.
Bir hafta çünkü talibi vardı.
Bir haftadır aklımda.
Bir hafta öncesinden sen bunları bana bahsettin.
Peki.
Ben bunu doğrulamak istedim gerçekten.
Gamze bunların hepsini değerlendirebilecek kapasitede bir kız. Gamze çok akıllı bir kız.
Aynen, aynen.
Teşekkürler.
Hepinizi dinledi şu an. Hepinizi dinliyor.
Evet. Birazdan kararını verecek.
Sonuçta kararı yine Gamze verecek.
Evet.
Zaten bunu verecek kapasitede yani.
Evet, Emrah bir şey daha ekleyecek.
Ekleme ya.
Hı.
Seda ablacığım hatta şunu da söyleyeyim.
<laughs>
Hatta kendini yerden yere attı mı?
Ben Mehmet bana şunu dedi. Dedim niye ağlıyorsun falan işte. Özlem.
Emrah senin çok gizli bir şeyini söyleyeyim mi?
Bir dakika ben söyleyeceğim.
Söyleyeyim mi?
Bir dakika dur bir.
Çocuk gibi oldular bak, söyleyeyim mi?
Söyleyeyim mi? Kime çağrı yapacağını?
Ya bir dakika, bir dakika.
Söyleyeyim mi?
Bir dakika diyorum sana ya.
Dur, konuş, ben de söyleyeceğim. Tamam hadi.
Ben dedim ki Mehmet dedim.
He.
Ya bir dakika Mehmet. Ben dedim ki Mehmet dedim hani Özlem konusunda bu kadar dedim şey mi
Tamam ha.
Bak kime söyleyeyim mi deyince söyleyeceğini unuttu bak Emrah.
hassas mısın?
He.
Özlem hayır hayır.
Tabii tabii. Bak yakaladım, sen yalan at. Seda ablacığım.
Bir dakika ya bir dakika Mehmet.
Emrah çıktığında söylersin.
Söyleyeceğim.
Şimdi söyleme.
Ha? Yok
Çıktığında söyle.
Dedim ki Özlem konusunda bu kadar hassas mısın dedim.
yok yok, şimdi söyleyeceğim.
Bu kadar ağlıyorsun dedim.
Hı.
O da dedi ki sen dedi Aslı konusunda nasılsan ben de Özlem konusunda öyleyim dedi.
He, bak dönder dönder, hemen gel Aslı'ya, hemen gel Aslı'ya. Gel gel gel. Seda ablacığım.
Çünkü Aslı'yı mı çağıracak?
Evet. Mehmet benim evleneceğim tek kişi Aslı dedi.
Mehmet mi?
Emrah.
Bana söylüyor, konuşuyoruz.
Ha.
Ha.
Benim tek derdimi anlayan, beni tek anlayan, beni tek kaldırabilecek kız Aslı dedi ve ben sadece neden çağrı yapamıyorum dedi. Emin olmak istiyorum. Ama sonunda dedi ben Aslı'yı alacağım ve 1-2 hafta içerisinde zaten çağrı yapmayı kendi de düşünüyor Seda ablacığım.
Ha. Aha bomba.
Aslı'yla da hala konuşuyorlar. İyi.
Bombam patladı.
Telefonda. Heh, hadi.
Dökülün. Dökülün bakalım hadi.
Heh, haydi bakalım.
Evet, başka?
Heh.
Bombam patladı oğlum.
Heh, Emrah haydi. Evet, evet. Unutamadığını söyledin, sen de ağladın.
Mehmet ben şimdi bunu yapınca sen böyle mi diyorsun şimdi?
Evet. Hayır doğru. Aslı'yı bağlasınlar, konuşsun.
Kafa kafaya verip ağlamışlar yazık.
<laughs> Ama kendi Aslı için ağladı. Ben ağlamadım Seda ablacığım.
Sen de ağlamışsın, sus.
Hatta telefonda konuşuyorlar hala Aslı'yla.
Hayır hayır. Sen de Özlem için ağlamışsın. O çocuk yalan söylemez.
Hayır ağlamadım. Ağlamadım. Ben...
Aslı'nın bende numarası yok ya, aramış diyorsun ya.
İkiniz de ağlamışsın.
Yok mu?
Aslı'nın bende numarası yok.
Yok mu? Bak bak kızardın, kızardın, kızardın bak Seda ablacığım iyi tanırsınız bak.
Mehmet.
Kızardın.
Birbirinize düzgün konuşun.
Evet.
Yok, biz arkadaşız da.
Görüştüğünüz hanımlara karşı da düzgün konuşun. Beni de sinirlendirmeyin. Değene ağlarım mağlarım gibi öyle şeyler söylemeyin.